Yukarıda verilenlere göre çevre A B C'nin en büyük tam sayı değeri istenmiş. Peki buraya x diyelim. Bu üçgen eşitsizliğini kullanırsam dokuz eksi dört küçüktür x'ten, o da küçüktür dokuz artı dörtten. Sonra da bu üçgen eşitsizliğini kullanırsam altı eksi iki küçüktür x'ten, o da küçüktür altı artı ikiden. Şimdi birinci eşitsizlik ne oldu? beş küçüktür x'ten, o da küçüktür on üçten. İkinci eşitsizlik ne oldu? dört küçüktür x'ten, o da küçüktür sekizden. Bu iki eşitsizliği birleştirirsek alt sınırlardan büyük olanı, üst sınırlardan küçük olanı alıyoruz. Bu durumda x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri kaç olur? yedi. X yerine yedi yazdım. O zaman A B C üçgeninin çevresi ne oldu? dokuz artı dört artı yedi. Yani yirmi. İkinci soruya geldik. Burası x olsun. Burası da y olsun. Şimdi D noktası üçgen içerisindeki herhangi bir noktaymış. Üçgenin içinde bu D noktası. Bu durumda bu y değeri bu sekizden ne olmak zorunda? Küçük olmak zorunda. X ne olmak zorunda? Şuradaki yedi değerinden küçük olmak zorunda zaten. Şimdi bu üçgenin çevresi ne peki? X artı y artı dokuz. Bu iki eşitsizliği taraf tarafa toplarsam ne olur? X artı y küçüktür on beşten. X artı y on beşten küçük. on beşten küçük en büyük değer kaçtır? on dört. Burada yerine yazarsam ne olur? Çevresi on dört artı dokuzdan yirmi üç. En büyük tam sayı değerini ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Buraya geldik. X'in alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır diye sormuş. Şimdi A'dan C'ye bir çizgi çizelim. Buraya da Y diyelim. Şimdi şu üçgenin de eşitsizliği kullanırsam altı eksi beş küçüktür y'den, o da küçüktür altı artı beşten. Bu durumda bir küçüktür y'den, o da küçüktür on birden. X'in alabileceği en büyük değer. Bu x'in en büyük değerini bulmaya çalışacağız. Şimdi y eksi yedi mutlak değer içinde küçüktür x'ten, o da küçüktür y artı yediden. Üçgen eşitsizliği. Bu x'in büyük olmasını istiyorsam y artı yedinin de ne olması gerekir? Büyük olması gerekir. Y artı yedinin büyük olması için burada y yerine en fazla kaç yazabiliriz?
on. Y yerine on yazınca burası ne yaptı toplamda? on yedi. Ama y tam sayı mı? Hayır. O zaman on nokta dokuz yazalım. En büyük. on nokta dokuz artı yedi ne yaptı? on yedi nokta dokuz. Demek ki x neyden küçük? on yedi nokta dokuzdan. on yedi nokta dokuzdan küçük en büyük tam sayı değeri kaçtır? on yedi.